Şimdi şunu görüyoruz, yani iman yani bir açıdan vazgeçiş gerektiriyor. Yani la'dan, hani hep söylenir ya, la'dan biz illallah'a geçiyoruz.
Evet. Önce vazgeçiyoruz.
Yani vazgeçiyoruz. Bazı şeylerden vazgeçerek yani bazı şeylerde karar kılıyoruz imanla birlikte. Yani ki Kur'an'da da malum küfürde kalan insanların durumu anlatılırken bir temel problem olarak değil mi? Heva ve heveslerini tabii ilah ediniyorlar. Yani nefislerinin isteklerini, arzularını, taleplerini yani ilah ediniyorlar. Bundan dolayı hani vazgeçemiyorlar. Bundan dolayı iman yoluna giremiyorlar manasında uyarılar, derslerle de karşılaşıyoruz Kur'an'da da. Yani iman insanın kendisiyle ilgili belli şeylerden vazgeçişi. Yani bir iddiadan vazgeçişi. Yani kendin insan hani deyim yerindeyse hani kendinden geçerek Rabbine giden yolu bulabiliyor. Ben merkezli yaşayan, bir nevi hayatının merkezine kendi benlik algısını ve kendi heva ve hevesini yerleştiren bir şey. Yani insan o pis kendince ilah olmadığı halde adeta şey gibi dünyanın, hayatın, varoluşun merkezi şeklindeki o pis yakışmayan, hani ona yakışmayan o ilahlık iddiası, o rububiyet algısı, yani burada kalabilen insan, yani onu bırakıp iman dairesine geçemiyor. Yani iman yoluna girmek için insanın bir vazgeçiş yaşaması gerekiyor. Kendinden vazgeçebilmesi gerekiyor. Kendisinin kendine göre heva ve hevesinden vazgeçebilmesi gerekiyor. Rahatından vazgeçmesi gerekiyor.